Ya biraz hızlı gitsene, olayı kaçıracağız. Çevik kuvvet kalabalığa müdahale edecekmiş. Bu haberi çekmemiz lazım.
Uğraşıyorum işte, daha ne yapayım?
Haber atlatmamız lazım diyorum sana. Bas şu gaza.
Nereye basayım? Trafik var önümde, görmüyor musun? Al, kırmızı ışık yandı.
Uf, delireceğim ya. Millet çatışma bölgesine gider haber yapmaya. Biz İstanbul'da şuradan şuraya gidemiyoruz. Ne oluyor ya?
Çarptı. Çarptığı yer.
Bir bu eksikti. Hale bak. Aferin be. Bravo yani. Koca yolda geldiniz bizi buldunuz. O nasıl araba kullanmak? Gözünüz mü görmüyor ama?
Kusura bakmayın hanımefendi, istemeden oldu.
Yok bir de isteyerek olsaydı. Ne aceleniz vardı ki? Zaten kırmızı ışık yanıyor.
Vallahi ne yapayım, dalgınlıktan oldu ya.
O kadar dalgınsanız niye araba kullanıyorsunuz ki acaba? Allah Allah, biz canımızı yolda mı bulduk?
Ya tamam hanımefendi, kusura bakmayın. İstemeden oldu diyorum ya, affedersiniz. Zaten çok bir hasar yok. Tamponunuz düşmüş sadece.
Ha.
Bizim arka dingil yamulmuş bayağı. Bu halde gitmez ki bu araba.
Kaçırdık işte haberi. Beğendiniz mi yaptığınızı? Ha?
Haber derken siz gazeteci misiniz?
Televizyon muhabiriyiz.
Ve şu an bir habere yetişmemiz lazımdı. Sizin yüzünüzden yetişemeyeceğiz işte. Kaçtı haber?
Şöyle yapalım, ben sizi yetiştireyim. Hem bu vesileyle özür dilemiş olurum. Siz de benim arkamdan beddua etmemiş olursunuz. Hı?
Nasıl yani? Siz mi bırakacaksınız bizi?
Bence iyi fikir.
Bence de. O zaman sizin için de bir sakıncası yoksa gidelim.
Nasıl bir mide bozulması böyle? Herkes 2.80. Kız yavaş. Ses çıkarma da uyusunlar.
Sen iyileştin galiba.
Bir uyudum uyandım. Vallahi atmışım hastalığı üstümden. İlaçlar işe yaradı demek. Zıpkın gibiyim ha.
İğnedendir o ya, iğneden. Gittin ya dün öyle ilaçlar hemen nerede tesir edecek teyze ya?
Ha.
Of, nerede bu ya? Allah'ım çıldıracağım ya.
Kız ne arıyorsun tırım tırım?
Cep telefonumu bulamıyorum teyze ya.
Şundan çaldır da sessizlediyse bulursun.
<clears throat> İnşallah kaybetmemişimdir. Ha, alo.
Buyurun, kimsiniz?
Ben kendi numaramı aradım ama siz çıktınız beyefendi. Siz kimsiniz?
Ben Tarık. Bugün tatsız bir karşılaşma yaşadık hatırlarsanız.
Tatsız karşılaşma dediğiniz gelip dan diye arabamıza vurmanız herhalde.
Kaza işte, ne yapalım? Galiba yanlışlıkla telefonunuzu almışım. Benimki de aynı renk ve model olunca kusura bakmayın.
İşte bakılmayacak gibi değil ki. Yani sürekli başıma iş çıkarıyorsunuz. Tamam neyse ne yapacağız şimdi? O telefon bana lazım tabii.
Galiba buluşmamız gerekecek. Yalnız şimdi bir iş yemeğine çıkacağım. Yarın erkenden buluşabiliriz. Müsaitseniz tabii. Ne dersiniz?
Başka çare bırakmadınız zaten tamam. Kaçta buluşalım? Nerede? Tamam biliyorum orayı evet.
Anlaştık o halde. Yarın görüşürüz Zeliha.
İyi akşamlar.
Zeliha. İsmi de güzelmiş.
Hemen de senle ben ne olduk ya? Hadi bakalım. Teyze ben yatıyorum.
Tamam kızım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Oturmaz mısın?
Ya benim işe gitmem lazım. Telefonumu alıp kaçacağım hemen.
Hemen mi? Ben de bir kahve içeriz diye düşünmüştüm ama.
Şimdi mi?
En azından bir yarım saat vaktim vardır. Dün arabanızı mahvettim. Bari bir kahve ısmarlayayım ha?
İnan ki müsait değilim. Belki başka zaman.
Peki.
Sağ ol.
Bu arada telefonumu senin telefonuna kaydettim. Belki lazım olur, bulunsun.
Ya.
Herhalde silmezsin.
Neyse ben gideyim artık.
Güle güle.
Hoşça kal.